Yıllar yılı kanmışım şu yalan dünyaya. Aldanmışım aslında oyalanmışım. Dalıp dalıp gitmişim boş rüyalara. Sensiz olur sanmışım da yanılmışım. En sonunda akıllandım. En sonunda akıllandım. Bana benden yakın, beni benden çok seven bir sen varsın. Allah'ım ayırma beni senden, bana benden yakın, beni benden çok seven bir sen varsın. Allah'ım ayırma beni senden. Yıllar